CT Haber olarak Nevşehir sokaklarına vatandaşın nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Bugün de Nevşehir'de eksik gördükleri yatırımları sorduk. Gelin hep birlikte onları dinleyelim.
Şu anda hiçbir eksik gördüğüm yatırım yok. Belediye Başkanımız Rasim Arar'a çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel çalışıyor. Allah razı olsun ondan. Attığım oyu her zaman diyorum helali hoş olsun o adama. Hangi partiden olursa olsun Rasim Arıcıyız. Hiçbir problem yok. Belediyemiz gayet dört dörtlük çalışıyor. Şu anda hiçbir sıkıntı yok yani.
Vallahi şu an yatırımlardan memnunuz. Yani belediyemiz sağ olsun çalışıyor, başkanımız. Şu an memnunuz yani.
Eksiğiniz yok mu yani?
Yok yani Allah razı olsun başkanımızdan. Yani yatırımlar fevkalade güzel gidiyor.
Park, bahçe, okullar.
Hepsi tam değil mi diyorsunuz?
Evet.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Ben burada misafirim. Yeni geldim. O yüzden çok bir şey söyleyemeyeceğim.
Nerelisiniz?
Afyon.
Peki Afyon'da eksik gördüğünüz şeyler nelerdir?
Afyon'da eksik gördüğüm şeyler daha çok ağaçlandırma yapılabilir. Ben az buluyorum. Eksik gördüğüm bir şey şu an için yok. Beğendiğim şeyler, peri bacalarını çok seviyorum. Bir şey evleri deniyor. Tofani miydi? Neydi?
TOKİ mi?
Hayır. Taş evler. Onları çok seviyorum. Çok güzel atmosfer. Başka ne söyleyebilirim? Sevdiğim, genel olarak seviyorum burayı.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Vallahi ben bilmiyorum hanım kızım, ben burada kalmıyorum devamlı, onun için bilemem.
Nerelisiniz?
Kaymaklılıyım ben.
Kaymaklı'da ne tür eksiklikler görüyorsunuz peki?
Kaymaklı'da belediye başkanımız çok mükemmel çalışıyor. Sayın Harun Çekiç, buradan selamlarımı söyleyeyim. Çok mükemmel şekilde çalışıyor. Allah işini gücünü rast getirsin. Allah kolaylık versin.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Ya şu bir Kadirah Deresi var. Yani biliyor mu bilmiyorum da ben adını söyleyeyim de. Orası senelerdir öyle duruyor. Şimdiye kadar iyi çalıştı. Vallahi bir de eğer orayı yaparsa başkan memnun olurum yani. Benim diyeceğim başka bir şey. Çok koku geliyor. Bildin mi oraları? Ya şu Altınöz'den aşağıya doğru iniyor. Kadirah Deresi diye adı Kadirah geçiyor. Başka da bir diyeceğim.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Eksik mi? Vallahi ben onlardan bir şey anlamam. <laughs>
Ya çevre mesela, çevreye, park alanı gibi, bahçe gibi.
Park tabii bizim mahallemizde park ne yok. Tepedeyik, ne yolumuz açılır, ne şeyimiz, muhtar söz verdi, ne gelir açar. Telefonla neyle gücülaştırıyor.
Hangi mahalle?
Esentepe Mahallesi, Alim Sokak.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Vallahi ben ne söyleyeyim, bildiğim bir şey yok benim ya.
Eksik gördüğünüz bir şey yok mu Nevşehir'de?
Yok, her şey de tam iyi oldu. Allah razı olsun Rasim Belediye Başkanımızdan. He, belediye başkanımızdan Allah bin kere razı olsun. Onun sayesinde yollar yapıldı edildi. Bir Nevşehir bir Nevşehir daha oldu.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar.
Ne var ki? Millet hep işsiz.
Başka?
Başka ne olsun?
Park alanı gibi, çevre gibi.
Onlar iyi iyi.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar.
Ya beni çağır.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar neler?
Vallahi Nevşehir'de eksik gördüğümüz yatırımlardan şu durumda bir şey yok. Millet işsiz. Millet kepazelik çekiyor. Evleri kira, elektrik, su, doğalgazları öylesine. Millet mağdur kaldı. Bunu bir an önce bir çözümünü bulması lazım. Ama şu durumda ne yapacaklar, ne olacaklar onu bilemiyor. Hırsızlık yapıyorlar. Millet aç, evine ekmek götüremiyor. Yatırımlarda zaten öyle bir şu durumda Nevşehir'de yatırım söyleyemeyeceğim, bir şey diyemeyeceğim. Bunu bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımız buna bir çözüm bulmasını istiyor. Asgari ücret alıyorlar, geçim yapamıyorlar. Asgari ücretinden bir adam 2500 lirayla nasıl geçim yapacak? Mümkün değil. Emekli maaşı alıyorlar 1,5, 1 milyar 800 lira. Ondan da geçim yapamıyorlar. Hiç olmazsa bunlara bir katkısı olursa vatandaş sebeplenir, vatandaş geçinir, gider. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar.
Fabrika. En kısa ve en özü olanı fabrika eksiği var. Organizenin can alması lazım. Başka bir eksik. En önemlisi fabrika diyecek başka bir şey bulamıyorum.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Ben buralı değilim. Ben Malatya'da geldim.
Nerelisiniz? Malatya'da ne eksiklikler var?
Malatya'da ne istediklerimiz var? Biraz ucuzlansa iyi olacak. Çok pahalı. Hayat çok pahalı oldu.
Peki Nevşehir'i nasıl buldunuz? Misafir olarak geldiniz.
Güzel. Nevşehir de güzel.
En çok beğendiğiniz yer nereydi Nevşehir'in?
Valla merkezi güzel. Merkezi güzel. Kızım Derinkuyu'da görev yapıyor. Orası da hoşuma gitti. Orası da güzel. Başka yerlerde gezmedim.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Nevşehir'de eksik gördüğümüz yatırımlar. Neye göre? Yani hani iş sahası olarak mı?
Yani çevre olarak, genel olarak.
Genel olarak şu an Nevşehir'in kapasitesinin üstünde bence.
Yani herhangi bir yatırıma ihtiyacı yok.
Nevşehir'de eksik gördüğünüz yatırımlar nelerdir?
Valla eksik gördüğümüz yatırımlar şu anda başkanımız iyi çalışıyor maşallah. Rasim Arı belediye başkanımız. Çok güzel çalışıyor. Ve yatırımlar yerinde görüyor yani şu anda. Genelde hizmet yapıyor yani. Nevşehir'e çalışıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.